Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Yanımda da Kadir var.
Merhaba.
Bugün sizlere Portal iki oynuyorum. Ben tek başıma oynuyorum.
Evet, ben de PES oynuyorum. PES on üç. Şu an iki sıfır yaptım.
Kadir demişti. Beklememizin sebebi belki Kadir yine mi durdu bende? Hem çalıştı hele şükür.
Allah.
Nayo. Nayo. Çok kasıyor.
Ee, bilgisayarını kaldırmıyordur.
O yüzden değil lan. Ben
Hem işte video çekerken kasar. Pek fazla kaldırmadığı içindir kesin.
Portal.
Abi senin seninki Saints Row'u bile kaldırmıyor ya, Saints Row'u. Ben artık bir şey demiyorum.
Bir şey oldu lan. Ha, ekran beyaz geliyor değil mi ilk? Aynen.
Benim Saints Row'u kaldırıyor vallahi.
Tamam hacı, oyuna başladım.
Şu an videoda mısın?
Aynen.
Heh.
Şimdi A V S D ile ilerliyorduk. Etrafıma bakınayım, zıplayalım. Look up. Etrafınıza bakın diyor lan. Aynen, sanırım etrafınıza bakın diyor. Look up. Aynen doğru. Look up.
Sen Türkçe yamasını indirseydin ya onu.
Yok lan, Türkçe yamasını indirmem ben.
İyi kendin bilirsin.
İngilizce seviyorum ben oyunları.
Tabii canım, bir de anlasan.
Anlıyor. Video izlediğinde görürsün.
Ben Portal iki sevmem ki.
Lan look down diyor, tamam. Böyle bakıyorum. Böyle bakılıyordu lan ama look down dediğinde. Look down. Hadi be. Haklısın, bence Türkçe yamasını indirmeliydim.
Bak ben her zaman haklı çıkarım.
Ah, oldu. Hiçbir zaman haklı çıkamaz.
Gördük az önce. Kendi ağzınla söyledin. Abi inkar bari etme. Lan yeme sakın. Yeme. Yeme. Ya hay senin ben ta gel. Tövbe.
Hacı hapşurmayınca kendime çok sinir oluyorum.
Ya hapşursan hapşurma diye mi?
Yok lan, hani hapşurun geliyor ya böyle. Çekiyorum birden hapşuramıyor.
Üf, iki iki yaptı adamlar ya. Adamlara bak. Ya kaybetme işte ya.
Sleep. Uyudum.
Allah'ım. Uyuma. Adamlar seni yer vallahi. Lan oha üç yaptılar ya.
Hadi bakalım. Etrafımıza bakalım.
Adam beleşe gol attı ya.
Kapıyı açıyoruz. Aa dermişim. Hiç korkmadım. Hiç korkmadım ben ya. Yalandan yaptım. Hı hı. Aferin. Oyunun seslerini kapattım arkadaşlar. Belki de Lego Marvel Super Heroes çekmeyi bırakırım.
Ama Kadir'in sesini kapatmadı yani benim sesimi.
Adam nerede?
Lan lan dört yaptılar adamlara bak ya.
Oha lan. Gel şu kapağı kapatalım. Gel kapat. Bak.
O sevincine bak ya Allah Allah. Ah, evimizde dört iki yeniliyoruz ya.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Hı hı. Tamam tamam. No no no. No no. Yeah yeah. Ya bir git lan. Allah'ın belası git. Yürü. Hadi. Yürü yürü. Yürü. Tamam. Tamam sen yürü git. Yürü git. Yürü yürü yürü. Ya. Bu ilk başlar çok uzun ya.
Bekle kapatıyorum git dedin çünkü.
Sana demedim lan.
Kapattım. Oyunu kapat dedin de kapattım ben de. Git dedin de ben de kapat.
Oyunu mu dedim? Oyunu mu kapattın?
Hayır git. Hayır git aynen.
İyi. O adam gitti.
Öyle dedin de o yüzden.
Şimdi ne yapacağız?
Yemin et.
Ne yapıyor lan?
Bilmiyorum.
Abi! Abi! Abi evi yıkıyor adam. Abi videoda görsün.
Adam deli.
Adam evi yıkıyor. Adam değil hatta robot.
Dur. Bölümün ismini buldum.
Küçücük. Küçücük.
Akıl hastanesinden kaçmış robot.
Küçücük. Göz kadar robot yıkıyor. Oha. Düşemiyorum.
Akıl hastanesinden kaçmış robot.
Abi delikten düşemiyorum.
Düşme.
Bir dakika ben videoyu durduruyorum.
Ama
Canım arkadaşlar. <coughs> Oha bu ne, ne yapıyorsun abi ya? Adam evin içine sıçtı.
oha ya.
Oha duvarları çarptırıyor beni. Ben yatmak istiyorum. Korkuyorum. Ne yapıyorsun la? Lan kımıldayamıyorum ha. Abi evin içine sıçıldı. Allah belanı.
Cezası. Ne yaptım bana? Evin içine su yapma. Yapma. Yapma bak, düşündüğümü yapma. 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 Yapma bak, yaparsan döverim. Yapma. Hayır. Buf, düşündüğümü yaptı. Hacı.
Ne?
Ne yaptı biliyor musun adam?
Ne yaptı?
Koskocaman bir duvar var. Ona bir çarptırdı beni. Bak yine yapıyor.
Salak.
Bak. Abicim yapma. Abicim yapma.
Dur arkadaşlara bir müjde vereyim istersen.
Ne müjdesi?
Ya da vermeyeyim. Sürpriz olsun.
Ne lan?
Boş ver. Sürpriz olsun.
Aa, aşağı düşüyorum. Senin ben. Gel lan buraya. Gel gel. Seninle görüşeceğiz.
Dur geliyorum bekle.
Sana demedim. Tamam. Tamam bile. Atladım ya. Ne yapacağım burada? Buna mı edeceğim? Ne yapacağım? Etrafa bakın. Bir şey mi yapacağım ben? Kıracağım mı? Ne yapacağım? Bir şey mi yapacağım? Çıkarın beni buradan. Hepinize sinirliyim zaten.
Dur çıkarıyorum.
Oo, çok komik. Ne yapıyorduk burada?
Tabii komik.
on iki. Ya arkadaşım. Ha, bir şey açıldı. Lan ben kızım.
<laughs>
Abicim ben kızım. Lanet girsin ya. Hadi gidelim. Kapı açıl.
Açıl açıl.
Ne yapıyorsun bu? Gidiyoruz mu şimdi? Hem eğer alıyorduk. Ben bunu oynamıştım. Abicim bir şeyler oldu. Kapı, kapı beni sıkıştıracak gibi geldi. Bu ne? Asansör. Asansör aç kapıyı. Asansör beni aşağı indirdi. Koş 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 koş. Kapı açıl. O bismillah. Ödüm patladı. Işık yanıp söndü. Şu odaya geçemiyorum. Geçeceğim. Geçemiyorum. Şuna bas. Aynen. Şimdi şuna bas. Yok, geri çık, geri çık. Ben şunu açacağım.
Nasıl oluyor? Ben bunu havada taşıyorum. Kadir?
Ne?
Niye hiç konuşmuyorsun?
Bir şeye bakıyorum da.
Tamam. Arada sıra konu arada sırada konuş, kendimi yalnız hissediyorum.
Arada sırada konuşuyorum.
Neydi bu şey?
Arada sırada aklıma geliyor, gelmeyi bilir, gitmeyi biliyor. Kendisi
Kafamı sıkıştırıp biliyor muyum diyeceğim. Hadi inelim. Hızlı birader. Ne oldu lan? Ha.
Portal iki nasıl oyun acaba? Bilmiyorum. Hiç oynamadım.
Videosunu da görürsün.
<laughs> Seni izleyecek. La Facebook'tan biri arıyor.
Kapa ya kapa.
Kapattım zaten. Dur. Video çekiyorum.
Videoda izle. Yine mi sen lan? Totoş gel buraya. Kadir o sesler ne arkadaşım?
Niye herkes benim? Hiç. Buradan gel gelmedi kesin.
Sana ses gelmedi mi?
Hayır gelmedi. Gelseydi ben duyardım bir kere.
Ya da benim hoparlörde mi sakıntı? Sağ, sakıntı çok güzel. Sıkıntı. Burada. Atlayacağım.
Dın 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 dın. Dın dın. Allah'ım ya. Video çekiyoruz arkadaşlar diyorum, konuşak diyor ya. Kıt mısın yazdım. Bak yine arıyor Allah'ım.
Face kapatsana istersen. Sohbet.
Şimdi kapat kapatıyorum bir daha arıyor ya. Bir saçmalık var mı? Gıt mısın yazdım.
Nereye yazıyor ya? Allah'ım.
Nereye yazdı?
Hiç sadece nereye yazdı? Ne diyorsun yazdım. Arkadaş nerede deli var beni buluyor ya. Niye ben ya?
Ben de yazdım.
Neden ben? Neden? Neden ben? Neden ben?
La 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 la. Ha, aşağıda boşluk var sanırım.
Oluyorum neden? Neden neden? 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 Neden?
Kadir tamam. Anladım nedense.
Neden? Neden ben? Evet, neden ben?
Yalnız.
Anladıysan ne mutlu bana.
Şimdi geldik dördüncü etaba.
Gitmiş. Lan bak gitmesin yazdım, gitmişsin diyor, nereye dedim diyor ya. Gitmişsin dedim la. Salak.
Adam harbi malmış.
Vallahi var ya. Herkes beni bulmak zorunda.
Hıyar az.
Herkes beni bulmak zorunda.
Kadir.
Ne?
Sesin az geliyor.
Çünkü sessiz konuşuyorum.
Biraz sesli konuş lan.
Sesli, sesli konuşuyorum, sesli.
Tamam. Çünkü videoda bazen sesin duyulmuyor.
Allah'ım ne diyor bu var ya. Şimdi neyse.
Camdan çıktım.
Söylemeyeyim. Adam kafayı yemiş ya.
Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olmuş ona bir bakıyorum. Bir dakika şu geçsin de o zaman bakayım. Hı. Döndüm. Döndüm, döndüm, döndüm. Bakalım.
Nereye döndün? Sizin eve mi?
Hayır. İnşallah kaydediyordur bak. Lan çıkamıyor.
La. Ya virüs bu ya vallahi.
Ben neredeyim?
Sileyim de. Sanki kurbağa kadar geri zekalıydım da. Heh, tamam sildim. Bir daha da gelmesin.
Allah Allah. Bak şunu. Wow, düşüyordum. Orası hiç bildiğim kadarıyla düşünce yanıyoruz. Nasıl geçeceğiz?
Ben burayı geçemeyeceğim gibime geldi. Her neyse, bu videolukta bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın.
Ben